Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Bu dersimizde sizlerle birlikte videolardaki herhangi bir nesneyi ya da bir insanı videoda yokmuş gibi nasıl gösterebiliriz bunu öğreneceğiz. Yani videolardan nesne kaldırma nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Bazen bir tatile gideriz, böyle bir video vardır, manzarayı bozan bir insan vardır. Sen arkadaşınla geziyorsundur falan. Ya da böyle güzel bir video çekmişsindir, bir çöp vardır. Ya da böyle bir şeyler editleyenler güzel bir video bulmuşuzdur ama oradan bir araba geçiyordur falan. Gereksiz, istemediğin bir nesne vardır. Bu tip hareketli veya hareketsiz nesneleri videolarınızdan nasıl çıkarabileceğinizi göstereceğim. Bunu After Effects programıyla yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle After Effects'imizi açıp yeni bir proje deyip tıklıyoruz. Şimdi gelen bölümde videomuz nerede? Videomuz şurada. Şunu şuraya atalım. Bölümümüzü attık proje bölümümüze. Bunu eğer yeni bir projede diyelim 4K ise ve 1920'ye 1080 açmak istiyorsanız burada tıklayarak bu düzende değişiklik yaparak yeni bir proje açabilirsiniz. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Zaten bunu aşağı sürüklediğimde bu proje otomatik olarak oluşturulmuş olacak. Bu proje otomatik oluşturulduktan sonra bakıyoruz, şurada videomuzu izliyoruz. Burada bir araba geçiyor ve araba böyle gidiyor. Şimdi ben bu arabayı yok etmek istiyorum. Çünkü bu videoyu bir yerde kullanacağım örneğin. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey Window tabının altında burada Window'a tıklayıp Content Aware Fill'ı tıklayıp açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu sahnenizde herhangi bir yere geliyor. Bundan sonra yapmanız gereken şey, bakın timeline'ımız en başa çektik. Bunu en başa çektikten sonra bakın şuradaki kalem aracımızla bunu G harfiyle açabilirsiniz. Tıklayıp böyle biraz daha ekrana yaklaşmaya sağlayıp bakın sağa sola mouse'un orta topuyla yaklaştıktan sonra mouse'un ortasına tıklayarak da tam aracı karşıma alıyorum ve bunu çevresinden işaretlemeye almış olduğum kalemle seçmeye başlıyorum. Bunu video içerisinde biz maskelediğimiz için böyle gösterecektir. Bunu gelip şuradaki seçeneklerden şuradaki oka tıklayıp Mask bölümüne gelip maske bölümüne burada Add yazan bölümü None kısmını seçerek burada diğer bölümleri de böyle açıp göstermiş oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey maske bölümünün altındaki bölüme şuradaki oka tıklayarak Mask Path'i açmak. Mask Path'i açtıktan sonra Mask Path'in yan tarafındaki keyframe simgesine tıklayarak burada ilk keyframe'imizi bırakıyoruz. Bu şu demek, bu sahnede bu alan seçili demek. Biraz daha sahnemizi ileriye çektikçe bakın araç gidiyor fakat bizim keyframe'imiz yani işaretlediğimiz alan gitmiyor. Bunu nasıl düzelteceksiniz? Şimdi mesela şunu şu saniyeye çekelim. Şu ikinci saniyeye ve burada bunun aracı takip etmesini sağlamak için V harfine basarak Selection Tool'u seçip buna da çift tıklayın ve bunu alın şuraya getirin. Tabi bunu getirdikçe bu böyle biraz büyük kaldı. Çünkü araç küçüldüğü için Böyle aracın yakınına bunu yanaştırın. Aracın etrafı seçili olsun fakat aracı seçmeyin, dikkat edin. Ha, beğenmiyorsanız da arada böyle boş bir alana tıklayıp şuradan da bak boş bir yere tıklayıp şöyle küçük küçük müdahalelerle hani bunları da düzenleyebilirsiniz. Şimdi bu sahne iki sahne arasında bakın bunu ayarlamış olduk. Çünkü neden? Mask path'imiz açık. Keyframe'imiz açık. Her hareketimizi artık o dolduracak kafasına göre. Şimdi buraya bir yere gelelim. Şurada bir yere gelelim. Yani her saniyede bunu yapmanıza gerek yok. O kendisi ayarlayacaktır. Yine burada bu ikinci saniye ile beşinci saniye arasında bir uyumsuzluk oldu. Bunu yine buna çift tıklayalım. Bunu buraya çekelim. Şuradan küçültelim. Böyle ayarlayalım böyle. Hop. Şöyle güzel görünüyor. Şimdi bakalım. Bak takip ediyor. Bak şurada kaçıyor değil mi? Bak şurada bir kaçma var. Şimdi demek ki biz bunu şu arada da bir tane düzenleme yapabiliriz. Bunu çift tıklayıp şuraya getirelim. Şimdi bakalım. Bak takip ediyor, takip ediyor, takip ediyor. Aracın içinde kalıyor hep. Seçtiğimiz alanı düzgün bir şekilde ayarlamış oluyoruz. Şimdi şuraya bir yere gelelim. Şunu çift tıklayalım, şöyle çekelim. Ctrl Z ile yapmış olduğunuz hareketlerde yanlışlık yaparsanız Ctrl Z ile geri gelebilirsiniz. Şu arada güzel. Şuraya gelelim. Şurada bir şu sona gelelim. En sona çekelim pekala. Bunu çift tıklayalım. Şuraya gelelim. Ve biraz böyle küçültelim. Çok güzel. Şimdi en baştan sona kadar şuradan da fit yaparak bir sahnemize bakalım. Seçiyorum sahnemizi. Pardon, şöyle hareketimizi kendimiz timeline'ımızı seçerek bakıyoruz ki aracı güzel bir şekilde seçmişiz ve maskelemişiz. Bunu hallettikten sonra yapmanız gereken şey bu timeline'ı en başa çekip şuradan none yazan yerine subtract yazan bölümü seçmek. Siz burada subtract, şuradaki subtract seçtiğinizde sağ tarafta Content Aware Fill bölümünün sağında bakın şurada boşluk oluştuğunu görürsünüz. Bu boşluk ben dolduracağım alanı biliyorum. Zaten sahnemizde de boşluk görünür. Content Aware Fill'de bunu görmezseniz, bunda subtract seçmezseniz bu işlemi yapmaz. Burada buna demiş olduk ki sen buradaki boşluk olan bölümü doldur. Content Aware Fill şimdi burayı işleyecek. Tabi bu biraz süreç istiyor. 4K videolarda biraz uzun olabilir. Yani 1920'ye 1080'de böyle birkaç dakika sürebilir. Şimdi burada yapacağımız şey bunu en başa çektik. Bunları ayarladık. Generate Fill Layer diyoruz. Tıklıyoruz. Ha, ben projemi kaydetmediğim için burada projeni de kaydet diyor bana bir en başta. Projemi de kaydediyorum. Ondan sonra zaten analize başlıyor. Hızlı bir şekilde analiz ediyor şu anda. Sizin bilgisayarınıza göre bu süre değişebilir.
Evet. Şimdi bakalım nasıl olmuş. En üst layer'a dikkat ederseniz doldurduğu fill layer'ları her kare kare hepsini analiz edip renderlayıp layer'ları bize verdi. Şimdi bakalım space tuşuna basalım nasıl yapmış. Araç ortadan yok olmuş arkadaşlar. Hem de pürüzsüz ve mükemmel bir şekilde. Hakikaten güzel olmuş. Generate Fill Layer çok güzel bir özellik arkadaşlar. Böylelikle videolarınızda istenmeyen nesneleri kaldırabilirsiniz. Umarım başarılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmak çok zor olmasa gerek. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.